Ekranın sağına Hüseyin Gümüşalan mücadelesini alabiliriz.
Antalya Döşemealtı Belediyesi adına güreş yapıyor.
Mümkünse.
Oğuzhan Süleyman Sunak. Aydın Balık Ağları'nın sahibi Sayın Aydın İnce adına güreş yapıyor. Hasan Mert Karaaslan,
Evet, Hüseyin Gümüşalan gerçekten bugün rakibi Orhan Okulu'ya güreşi tam anlamıyla bildirdi.
Antalya Varsak. Tokat Pazar Gençlik ve Spor Müdürü Sayın Gökhan Zahit adına güreş yapıyor.
Ara sıra sertleşiyor. Kemik sesleri geliyor.
Mahmut Gökçe, Tokat Pazar.
Elenseler, tırpanlar. Bazen de böyle dura-, durağanlaşıyor güreş.
Döşemealtı Belediye Başkanımız Sayın Mimar Turgay Genç adına güreş yapıyor. Mert Çınar, Döşemealtı.
Evet, şu anda ekranda gözükmeyen yerde.
Allah Allah illallah Muhammedun Resulullah. Yiğit aslanlara can gönülden alkışlarla diyorum maşallah. Haydi aslanlar, Allah derman versin.
Evet değerli güreş severler, yine er meydanımızı Feslikan Yaylası Yağlı Pehlivan Güreşleri Güreş Ağamız Sayın Mustafa Koç'un çok değerli arkadaşları, Akdoğanlar İnşaat'ın Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Mustafa Akdoğan, yine beraberlerinde Yetizler Narenciye Plastik İnşaatları Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Fatih Yetiz.
Evet, şu anda İsmail Balaban karıştılar ama evet, kılçıkladı rakibini ve son on altıya ismini yazdırdı. Rakibini kılçıklayarak bir üst tura adını yazdırıyor İsmail Balaban son on altıda.
Er meydanımıza teşrif etmişlerdir. Kendilerine komitemiz adına hoş geldiniz diyoruz.
Ekranlarda o
Baş pehlivanlık müsabakalarında İsmail Balaban galip.
Orhan Okulu Hüseyin Gümüşalan mücadelesi ekranın solunda. Yusuf Can Zeybek Osman Aynur mücadelesi de ekranın sağında ekranlarınıza geliyor sevgili izleyenler. Rumeli T V, Koza T V ortak yayınında Feslikan Yaylası'ndayız. Konyaaltı Belediyesi tertipliyor. Sayın Belediye Başkanı Semih Esen himayelerinde
Pehlivanların dikkatine deste küçük, deste orta, deste büyük boy pehlivanları çok
ve son on altıya kalma mücadelesi ekranlarınızda sağında Yusuf Can Zeybek, Osman Aynur, ekranın solunda
Evet saygıdeğer konuklar, kıymetli güreş severler. Toz koparan boyu çeyrek final müsabakaları.
Hüseyin Gümüşalan Orhan Okulu mücadelesi ekranlarınızda.
Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böceğin Pehlivanı, aynı zamanda Kör Mehmetoğlu Zeytinciliklerin sahibi Sayın Nail Batuk adına güreşiyor. Metin Batuk, Antalya Döşemealtı Kirişçiler.
Bilgililer Tarımların sahibi iş adamı Hasan Bilgili'nin pehlivanı. Buğra Erten Antalya Finike.
Evet, Osman Aynur'u kasnak ve paçalara inerek
Kuaför Sinan Özdemir'in pehlivanı.
gayet yordu.
Buğra Reşat Akman Antalya Finike.
Yusuf Can Zeybek şu anda Osman Aynur'un nabzı had seviyede
Çalışkan Yapı ve İnşaatların sahibi iş adamı Ünal Çalışkan'ın pehlivanı. Arda Kaan Karamıklı Antalya Kumluca. Erdoğan İnşaatların sahibi iş adamı Sayın Emre Erdoğan'ın pehlivanı. Yiğit Arda Aluç Antalya Finike.
sevgili izleyenler.
Torun Komisyonların sahibi Sayın Ahmet Torun'un pehlivanı.
Şimdiye kadar İsmail Balaban rakibini yenerek son on altıya ismini yazdırdı.
Ramazan Torun Antalya
Ekranlarda izlediniz.
Büyük orta pehlivanlarımız salınmak üzere çok acele er meydanındaki yerlerimizi alınız.
Ekranların solunda Orhan Okulu Hüseyin Gümüşalan mücadelesi. Hüseyin Gümüşalan gençliğinin vermiş olduğu enerjiyle Orhan Okulu'nun üstüne üstüne gidiyor.
Tuğra Efe Kuaförlerin pehlivanı.
Geri, geri vitesi olmayan pehlivan Orhan Okulu.
Halil Günder'in pehlivanı. Korkuteli Antalya
Ama bugün burada Hüseyin Gümüşalan gibi bir dev karşısında bakalım nasıl bir performans gösterecek.
Çağlar.
Evet, Mehmet Yeşil Yeşil ve Serbest Bulut mücadelesi biraz sertleşti.
Şu anda
Pazar ilçe
Ve Osman Aynur mücadeleyi bırakarak hemen tansiyonu düşürdü. İşte tecrübe bu. Helal olsun Osman Aynur.
Biltaş Pen Piyapenlerin sahibi Sayın Ahmet Erkara'nın pehlivanı.
evet, iki hakem, hakemler güreşçilerle konuşuyorlar ve tatlıya bağlandı.
Salih Can Topçu
Tokalaştılar tekrardan.
Ağustos tarihinde yapılacak olan
Güreş devam ediyor. Onu da bildirelim sevgili izleyenler.
Tertip ve Komite Başkanı
Kudret Karakuş diyor ki Yusuf Can Zeybek Osman Aynur ayrı kulüpte niye gösteriyorsunuz diyor. Ya kardeşim kıran kırana güreşler yapıyorlar ya. Görmüyor musunuz? Aynı kulüpte olmaları, abi kardeş olmaları.
Minik boy pehlivanlarımızın puanlaması
Ünlü
Er meydanda kıran kırana güreş yapıyorlar.
Minik bir pehlivanlarımızın puanlama sırası gelmiştir.
Eğer sen güreşten anlamıyorsan bir gün geleyim sana güreş briefingi vereyim. Görmüyor musun Yusuf Can Zeybek ve Osman Aynur nasıl kıran kırana güreşiyorlar?
Antalya Belediye Başkanı
Aynı kulüpteler, niçin ekran alıyorsunuz? Bu çok abes bir yaklaşım.
Pehlivanı, aynı zamanda Süleyman Şekerci'nin pehlivanı,
Sizi şiddetle kınıyorum.
Yani bunu
Yorumunuza da saygı duymuyorum. Yorumunuza zaten katılmıyorum.
bundan önceki güreşlerde de gördük. Hepsi aynı kulüpte olmasına rağmen demek ki böyle bir karar alınmış. Herkes güreş yapacak kardeşim birbirine diye. Bunu da çok açık görüyoruz biz. Yani e, senelerdir bu işin içinde olan, e, bu işi bilen insanlar olarak daha insanlar tutuşurken nasıl bir güreş olacağını tahmin ediyoruz değil mi üstadım?
Faruk Pehlivanı, Akça,
Yani Ee, sonuçta şu güreşi başka güreş verilmez yani bu güreş varken. Çünkü Yusuf Can Zeybek ee, paçalardan, kasnaklardan rakibini adeta yıprattı.
İkili de kalalım değerli yönetmenim.
Orhan Okulu Hüseyin Gümüşalan mücadelesi ekranlarda şu anda. Ekranın sonuna geçti.
Yusuf Can Zeybek'in de tekten sıktığı konusunda bir itirazı söz konusu Osman Aynur'a. Ve mücadele kaldığı yerden devam ediyor.
Zaten dört tane şu anda baş pehlivanlık mücadelesi kaldı sahada. Er meydanında dört mücadele var.
Pehlivanlarımızın puanlama saati geldi.
Yine sert boyunduruk Osman Aynur'dan aynı kadrajda.
İş adamı Sayın
Yine kasnak ve paça güreşinde Yusuf Can Zeybek.
Antalya Serik.
Minik iki pehlivanlarımızın puanlama saati gelmiştir.
altı yüz altmış birinci Tarihi Kırkpınar Yağlı Pehlivan Güreşleri Tozkoparan boyu birincisi.
Sahada üç çift baş pehlivan kaldı.
Pamukkale Belediye Başkanımız Sayın
Osman Aynur ekranlarda görmüş olduğunuz Yusuf Can Zeybek, Sermest Bulut, Mehmet Yeşil Yeşil ve Hüseyin Gümüşalan, Orhan Okulu. Üç çift baş pehlivan kaldı değerli güreş severler. Son on altıda.
Bakalım son on altının şimdiye kadar on üçü belli oldu bakalım.
Şekillenen ilk beşte tur atlayanlar kimler?
Hemen ilk beşte Mustafa Taş tur atladı.
Volkan Bulut,
Ee, Durmuş e, Altın tur atladı. Serkan Sertürk, Serhat Gökmen ve Mustafa Taş. Tanju Gemici rakibini yendi ve bir üst tura geçti. Nedim Gürel Mustafa Mutlu mücadelesinde Fatih Atlı tur atladı. Rakibini yendi. İsmail Balaban az önce kılçık oyunuyla rakibini yenerek üst tura adını yazdırdı. Faruk Akkoyun Mustafa Aslan'ı yenerek son on altıya kaldı. Bakalım son üç isim.
Bu üç pehlivan, üç güreşten hangisinden çıkacak? Şu anda sol ekranın sol köşesinde Orhan Okulu Hüseyin Gümüşalan mücadelesi var.
Ek Ekranın sağında da Mehmet Yeşil Yeşil mücadelesi Sermest Bulut.
Sağ köşede.
Kameramanımız biraz daha dikkatli olması gerekiyor. Evet. Sert elenseler Sermest Bulut'la çok sert kapışma. İki baş pehlivan, iki tecrübeli baş pehlivan. Aynı jenerasyonun iki önemli baş pehlivanı kıyasıya bir mücadele ortaya koyuyorlar.
Bu arada Orhan Okulu tekrardan bastırdı. Şey pardon, özür diliyorum. Yusuf Can Zeybek Osman Aynur'u tekrardan bastırdı.
Evet, bu arada Yıldızlar Dünya Şampiyonası için ilk kafile Greco-Romen takımımız bugün dün İtalya'ya, Roma şehrine hareket etti. Bayan takımımız da pazartesi günü serbest takımımıza çarşamba günü yola çıkıyor. Türkiye Güreş Federasyonu Başkanımız Sayın Şeref Eroğlu da pazartesi günü kafileyi orada karşılayacak. Ve Dünya Şampiyonası'na, Yıldızlar Dünya Şampiyonası'nda İstiklal marşlarımız çalınacak, marşımız çalınacak. Ay yıldızı, al bayrağımız inşallah göndere çekilecek. Türkiye Güreş Federasyonu Başkanı Sayın Şeref Eroğlu tüm güreş camiamızdan, tüm ülkemizden bu Dünya Şampiyonası'nda güreş tutacak yıldızlarım için dua etmelerini talep ediyor. Bu doğrultuda mesajlarını yolladı Türkiye Güreş Federasyonu Başkanı Sayın Şeref Eroğlu.
Greco-Romen milli takımının antrenörü Bünyamin Emik, Süleyman Güngör ve Kemal ee, benim takım arkadaşlarım, beraber çocukluk arkadaşlarım. Benim jenerasyonum şu anda milli takımın başında, gayet başarılı bir
Tüm teknik kurmaylarına da başarılar diliyoruz.
başarılar diliyoruz.
Ekranın solunda Orhan Okulu Hüseyin Gümüşalan mücadelesinde sanırım puanlama yakın bir anda su ve bez molası verdiler. Ekranın sağında da evet, kadraja kaçırmayalım. Evet.
Büyük orta boyu.
Sermest Bulut, Mehmet Yeşil Yeşil
Üçüncü tur müsabakaları.
bir mücadelede bir kameramızda Yusuf Can Zeybek, Osman Aynur mücadelesine çevirelim.
Pehlivan
Orada hazır tutalım.
Evet, puanlamaya çok az kaldı. Su molası verdiler şu anda.
davul ile zurnayı.
Yusuf Can Zeybek, Osman Aynur su molası verdiler. Diğer pehlivanlar da verdi. Bir tek Mehmet Yeşil Yeşil izin vermedi. Serbest Bulut mücadelesi. Onlar su molası vermediler sevgili izleyenler. Bunu da bir anekdot olarak bildirmek istedim.
Diyelim maşallah. Haydi aslanlar.
Evet, onlar da ikna oldu ve su molasına gidiyorlar şu anda.
Yani bu kuralla ilgili ne düşünüyorsun? Yani
Şu anda Osman Aynur,
Orta boy ve deste
kural gereği puanlamadan hemen bir dakika iki dakika önce su molası vermesini esasında bu kuralın doğasına aykırı olduğunu düşünüyorum ben.
Türkiye Geleneksel Güreşler Federasyonu Başkanımız Sayın İbrahim Türkiş önümüzdeki yıl bu su alımında gösterilen sarı kart safsatasına bir son verileceğini müjdesini verdi. Ama bu yıl sezon sonuna kadar bu kural uygulanacak.
Yerlerinizi alınız.
Dere geçilirken at değiştirilmez. Bu kurallarla devam edeceğiz diyor Sayın İbrahim Türkiş. Ekranın sağındaki güreş değerli yönetmenim. Evet, Yusuf Can Zeybek ekranın sağında yanlış güreşi gösteriyor kameramanımız.
Su alıyor şu an.
Fatih Bedir, lütfen değerli yönetmenim. Ekranın sağında Yusuf Can Zeybek bekliyor şu anda.
Haydi arkadaşlar.
Şu, şu anda bir su
Biraz daha sağdaki kadrajda.
Bir kişi kalıyor orada.
Derse orta boy çok acele er meydanına.
alt boylardan güreşleri de izliyorsunuz. Şu anda güreş başladı ama Yusuf Can Zeybek Osman Aynur'u şu anda açık düşürdü.
Hayır, bakıyoruz.
Evet.
Evet, evet.
Bir anda açık düşürdü.
Ragıp Çokan mücadeleyi nihayete erdirdi. Ekranın sağında.
Tekrar verebiliriz eğer varsa sevgili yönetmenim.
Er meydanımızda görevli meydan hakemlerimizin tamamı meydana.
Baş pehlivanlık müsabakalarında Yusuf Can Zeybek galip.
Evet, Mehmet Yeşil Yeşil rakibini bekliyor. Yağlanıyor. Serbest Bulut'la gerçekten kıran kırana bir mücadele yaptı bu dakikaya kadar. İlk turu da biraz zorlanarak geçmişti. Yani Er Meydanı'nın en çok efor sarf eden pehlivanı şu anda Mehmet Yeşil Yeşil diyebiliriz sevgili izleyenler. Evet, Serbest Bulut da şu anda yağlanıyor.
Başkanımız
Sanıyorum hemen puanlama
İsa Köse, Pehlivan
başlayabilir sevgili izleyenler.
Antalya Aksu Belediye Başkanımız Sayın Eczacı Halil Şahin'in pehlivanı. Yine bugün burada
Şu anda ekranlarda alt boylardan güreşleri izliyorsunuz sevgili izleyenler.
İlhamı Kızıl'ın mahdumu Ahmet Kızıl. Antalya Aksu Belediye Başkanımız Eczacı Halil Şahin'in pehlivanı. Ali Ramazan Özen, Antalya Serik.
Evet, şu anda Orhan Okulu Hüseyin Gümüşalan mücadelesi ekranlarda.
Başkanımız Sayın Süleyman Barış Çarpıcı, Antalya
Puanlama evresinde olduklarını hatırlatalım sevgili izleyenler. Puanlama başladı.
Manavgat Belediye Başkanımız Sayın Şükrü Seyran Pehlivanı.
İlk puanı ilk bastıran güreşçinin kolu kalkacak ve bir üst tura adını yazılacak.
Manavgat
Şu anda Mehmet Yeşil Yeşil mücadelesi de önümde başladı.
Furkan
Ekranı ikiye bölüp ekranı ikiye bölür, bölürsek, bölersek hemen bizim önümüzdeki güreş. Evet, teşekkür ediyorum. Şu anda iki güreş de ekranlarınızda.
Süleyman
Son kalan iki güreş. Son on altıya iki bilet var burada. Bakalım bu iki biletten hangisi bu pehlivanlardan ikisine gidecek.
Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böceğin Pehlivanı, Asas Spor Kulübü'nün güreşçisi.
Şu anda o Orhan Okulu kasnağı aldı. Hüseyin Gümüşalan'ın paçasını alıyor.
Antalya Antalya Korkuteli Belediye Sayın Ömer Niyazi İşleyen Pehlivanı.
Edirne'ye Edirne'ye gelenler bilir. Edirne'ye girişte bir güreş heykeli vardır. Şu anda Mehmet Yeşil Yeşil'le rakibi o heykeli sanki aynısını burada ekranda ve sahada bize gösteriyorlar.
Doyran Pehlivan Miço Güloğlu Mümin
İkiye bölebilirsek tekrardan.
Karada Emin Beklerken katlendi Karaahmet'im Piller hanesinden çıka geldi Kurt Vereli Mehmet'im Adalı kardeşi
Evet, şu anda o Hüseyin Gümüşalan rakibini bastırabilirdi. Oradan dış kazıktan aldı Osman.
Kıyamet
Aman aman aman, neler oluyor burada?
Bu
Hüseyin Gümüşalan paçalara indi şimdi.
Allah'ım
Os rakibi
selamı Fatiha'mı Allah Allah illallah Muhammed Koç yiğitlere alkışlarla diyelim maşallah.
karıştılar iyice. Dış kazığı aldı oradan ve
Haydi aslanlar. Allah derman versin.
ve rakibini bastırıyor ve müsabakayı kazanıyor. Hüseyin Gümüşalan bastırmaya çalıştı ama karşılık verdi rakibi ve sonuçta
Pehlivanı güreşlerinde her iki pehlivanımızı coşkuyla alkışlıyoruz.
Değerli güreş severler,
kazanan geri vitesi olmayan baş pehlivan
deste orta boyunda çeyrek final.
bir üst tura adını yazdırdı.